Selçuklu otoritesinin giderek zayıfladığı, Anadolu'nun Moğol etkisi altında bulunduğu 13. yüzyılın sonlarında Uç beylerinden Osman Bey sahneye çıktı. Ertuğrul Gazi'nin oğlu olan Osman, Bizans serhaddinde küçük bir Türkmen beyiyken kısa sürede çevresindeki gazileri organize ederek fetihlere girişti. Başlangıçta Bizans tekfurlarıyla iyi geçinmeye çalıştı. Fakat zamanla gazilerin öncüsü ve yeni bir hanedanın kurucusu oldu. 1324'te Osman Bey'in vefatından sonra yerine oğlu Orhan geçti. Orhan Bey, babasından farklı olarak yalnızca bir gazi değil, teşkilatlanmaya önem veren, stratejik düşünen ve gerektiğinde siyasi hamleler yapabilen bir liderdi. Bu özellikleri Osmanlı'yı bir uç beyliğinden güçlü bir devlete dönüştürmesinde belirleyici oldu. Osmanlıların önündeki en büyük engel, Bizans'ın güçlü surlarla çevrili şehirleriydi. Bursa, İznik ve İzmit gibi merkezler yalnızca akıncılarla alınamazdı. Orhan Bey bu noktada yeni askeri düzenlemelere gitti. Yaya ve Müsellem adında birlikler oluşturdu. Bunlar Osmanlı Merkez Ordusu'nun ilk nüvesini teşkil etti. Bursa'nın fethinden sonra hedef, dini ve siyasi bir merkez olan İznik oldu. Fakat Bizans İmparatorluğu içeride taht kavgaları, dışarıda Sırp ve Bulgar baskılarıyla uğraşıyordu. 1329'da Pelekanon Muharebesi'nde Bizans ordusu ile Osmanlılar karşı karşıya geldi. Orhan Bey, vurkaç taktikleri ve stratejik manevralarla Bizans ordusunu dağıttı. Bu zaferin ardından 1331'de İznik, 1337'de ise İzmit Osmanlıların eline geçti. Orhan Bey yalnızca fetihlerle değil, siyasetle de gücünü pekiştirdi. Anadolu beylikleriyle ilişkiler kurdu, Aydınoğulları ve Saruhanoğulları ile ittifak yaptı. 1340'lı yıllarda Karesi Beyliği'ndeki iç çekişmelerden faydalanarak Balıkesir ve çevresini Osmanlı topraklarına kattı. Böylece hem Hacı İlbey ve Evrenos Bey gibi tecrübeli uç beylerini hem de ilk Osmanlı donanmasını kazandı. Bu gelişmeler Osmanlıların Rumeli'ye geçişini kolaylaştırdı. Bizans'taki iç savaşlar sırasında İmparator Kantakuzenos, Orhan Bey'in desteğini almak için kızı Theodora'yı Orhan'a verdi. Böylece Osmanlılar sık sık Trakya'ya geçmeye başladı. 1352'de Çimpe Kalesi'nin Türklere verilmesiyle Rumeli'de ilk Osmanlı toprağı kazanılmış oldu. 1354'te Gelibolu'da meydana gelen büyük deprem Bizans kalelerini yıktı. Süleyman Paşa bu fırsatı değerlendirerek yarımadayı Osmanlı topraklarına kattı ve Türkmen nüfusunu bölgeye yerleştirdi. Bu, Osmanlıların Balkanlardaki kalıcı hakimiyetinin başlangıcıydı. Orhan Bey'in ileri yaşlarında oğulları arasındaki mücadeleler öne çıkmaya başladı. Veliaht konusunda rivayetler olsa da Rumeli'de fetihleriyle öne çıkan Murad'ın önü açıldı.
Orhan Bey'in 1359, 1360 veya 1362 yıllarında vefat ettiği aktarılır. Rivayetlere göre Edirne seferinden önce ya da sonra ölmüş olabilir. Netice itibariyle Orhan Bey, babası Osman Gazi'den devraldığı küçük beyliği teşkilatlanma, fetihler ve siyasi hamlelerle güçlü bir devlete dönüştürdü. Anadolu köklerinden beslenen ve Balkanlara doğru dallarını uzatan ulu bir çınarın sağlam gövdesini inşa etti.